Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz ve Gürol'la beraberiz. 2024 senin için nasıl geçti? İlk başta onu bir sorayım.
2024 mücadeleler yılı. Hayvanlarımızın hepsi doğum yaptılar. Tekrar gebe bıraktık. Tekrar doğumlara başladı. O yüzden bir süreç içerisinde, mücadele içerisinde geçti.
Bizim aslında çiftliğimiz bir yıl 2 aylık bir işletme. Dolu dolu hayvanlarla beraber dediğimizde tam bir yıllık işletme. Dediğin gibi artık ikinci doğumlarına başlattık. Biz bu hayvanları aslında ilk yurt dışından gittiniz, el cihazlarınızla seçtiniz, haftalarca, günlerce uğraştınız, getirdiniz işletmemize. Tabii sadece hayvan alıp gelmekle olmadı. Bunun öncesinde var.
Evet.
Biz buraya geldik. Boş bir işletmeydi. Tabii eskimiş, atıl durumda olan bir işletmeyle. Onunla ilgili yenilikler yapıldı. Birçok emek, birçok zaman, birçok maddiyat harcandı ve işletme kullanılır hale getirildi. Ondan sonrasını senden dinleyelim.
Evet, aslında ilk burasını aldığımızda içerisinde tadilatlık çokça yer vardı. Gebe düveler için Tarım Bakanlığı'ndan izinlerimizi alma aşamasındayken aynı günlerde buranın da revizyon projelerini çalışıyorduk. Buralarda neler yaptık? Örneğin saman deposunu havanın şartlarına ve hakim rüzgara göre içerisine su alan bir pozisyondan onun giriş kısmını değiştirerek daha korunaklı ve daha fazla hacimle saman depolayabileceğimiz, içerisine sıfır suyun girdiği bir hale getirdik. Proyem markasıyla Matlı yem açısından önde olan ve kesinlikle de öncü olması gereken bir firma. Burası da onun çiftliği olarak yem depolarımızın durumu çok önemli bizim için. Tüm herkes için önemli çünkü bütün inekler oradan geçiyor, verim oradan geçiyor.
Hı hı.
Yem depoları kalite standardı çok üstün olması gerekiyor. Kesinlikle depoların içerisinde küflenmeye mal verecek herhangi bir problem olmaması gerekiyor. O yüzden silolarımızı tamamen tamir yaptık. Kubur sistemini değiştirdik. Oralarda hem hacimli hem de daha korunaklı bir hale getirdik. Ciddi bir elektriksel risk problemlerimiz vardı. Onları elden geçirdik, değiştirdik. Otomasyon olarak da silolarımızı ayrı bir panoyla da revize ettik. Silaj çukurlarımız da bizim istediğimiz hayvan sayısına göre çukurlarımız yetersizdi. İki tane de 4'er metre yükseklikli hacimli silaj çukurları da inşa ederek çiftliğimizin saklama koşullarını, hacmini daha da arttırdık. Dolayısıyla yemle alakalı bir problem kalmadı diyebiliriz.
Hı hı.
Kendi yürür bir yem karma çiftliğimize kazandırdık. Mevcuttakinin de tamiratını bitirdik. İki tane yedekli olarak çiftliğimizde hizmet edecek sürecimize. Yani traktör arkasıyla düzgün karışmama ihtimali olan bir yem karmayla süreci yönetmedik. Daha hızlı ve daha ölçülebilir kendi yürür yem karmayla yemleme sürecimizi bir yıl içinde yürüttük. Ahırlarımızda da hayvanlarımızın yaşadığını, barındığını düşünürsek önemli bizim için. Tüm demir aksamı elden geçirdik. Tüm boyanması gereken alanlarımızı boyadık. Amerika'dan, Danimarka'dan, Avusturya'dan üstün Genomik testleri yapılmış hayvanları seçip getirdik. Süt makineleri diyorum ben onlara. Süt makineleri burada. Altlıklar çok güzel olması lazım. Kauçuk zeminler ömrünü yitirmişti. Kauçuklar yıpranmıştı.
Hı hı.
Yani %85 oranında ahırın içerisinde yırtılmalar söz konusuydu. Tüm kauçuklarımızı söktük. Yeni sünger altlıklı ve kalın bir kauçuk malzeme, yumuşak da aynı zamanda kullanarak hayvanlarımızın konforunu üstün tutmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Bizim için çok çok önemli olan kısımlar yine kilitleme sistemleri, hayvanların yattığı sistemler, tüm yataklık demirlerini ve kafa kilitlerini yeniledik. Dolayısıyla burada hayvanların rahatlıkla kafa kilit mekanizmalarının çalıştığı bir hale getirdik. Suluklarımızın içleri eskiliği sebebiyle bazı katmanlar oluşmuştu. Kurtarabildiklerimizi bunları kurtardık. Elden geçirdiklerimizi geçirdik. Yani biz barınma şartlarında üstün hijyen koşullarını sağlamak için mücadele ettik. Kaşıyıcılar çok önemli. Hayvanların streslerini de azaltan, aynı zamanda temizlik skorlarını da arttıran etmenler.
Hı hı.
Mevcut kaşıyıcıların hepsinde problem vardı. Hepsini yeniledik, tamamını.
Benim en sevdiğim yer de yem yolu.
Yem yolu. Ha evet, orasını bahsetmedik. Hayvanlarımızın tabii yem yedikleri yerler betondu Melek Hanım.
Hı hı.
Betonların içlerinde de hayvanların dil darbeleri ve belki de enzimsel olarak reaksiyonlarla betonlar çukurlu çukurlu ve orada toksin küf birikme ihtimali yüksekti.
Hı hı.
Hiçbirinde de bir fayans veya herhangi bir katman uygulaması yapılmamıştı. Yem yedikleri alanların hepsini epoksi kaplamayla dümdüz porselen tabak şekline getirdik diyebiliriz. Bu da bizi bir yıl boyunca minimum yem sorunları, toksin sorunları, yem yönetimi sorunlarına ödüllendirdi diyebiliriz. Yani ahırlarımızda ışıklarımız yetersizdi. Hayvanlarımızın daha rahat beslenebilmeleri, barınmaları ve doğum yapabilmeleri için lüks derecelerini kontrol altında yeniledik. Fan sistemlerimizi çalışır vaziyette getirdik, bakımlarını yaparak kablolarının hepsini elden geçirdik. Bütün elektrik tesisatını elden geçirdik. Çünkü süreç ilerledikçe bu tarz elektriksel problemlerle bize zorluk yaşatmaması gerekiyordu. Ahırlarımızın gezinti alanlarında, özellikle ahır çıkışlarında kayma düşmeler çok olur. Oralardaki sorunlar vardı. Yükseklikler, alçaklıklar gibi. Çıkışlarda beton çıkmalar yaptık. Kaymasınlar diye betonlarımızı baklava desenli çizgilerle stabilize ettik. Topraklar döşeyerek de hayvanlarımızın daha rahat gezinmeleri için alanlarımızı elden geçirdik.
Hı hı.
Sıyırgılarımız çok önemli tabii, bizim hijyen şartlarımızı arttıran etmenler. Bütün sıyırgılar yıpranmıştı. Onların değişikliklerini de sağladık. Dolayısıyla ahır içerisinde Elden geçmemiş hiçbir şey <laughs> kalmadı diyebiliriz.
Evet.
Duvarlarımızı da elden geçirdik. Eski çiftliğin verdiği bir mikrop yükü olabilir.
Hı hı.
Hepsini dezenfekte ettikten sonra da kireçle yıpranan yerleri sıvadık. Rutin kireçlemelerimiz hala da devam ediyor. Hem beyaz görüntü hoşumuza gidiyor. Aynı zamanda da mikropsal anlamda da azaltıyor.
Evet.
Sinek mücadelesinde yazın katmanları kazıyarak ve kireçleyerek daha güzel alanlar yaratabiliyorsunuz. Özellikle sağımhanede uzunca bir süreç geçti.
Evet.
Elektronik düzenekleri eski zamanlarda da yıpranmıştı. Uzun süredir çalışmadığı için de bütün sistemleri, elektronik düzenekleri, paslanmaz hatları, çünkü biz buradan matlı süte de gönderiyoruz sütümüzü.
Evet.
Buranın çok önem verdiğimiz bir alan sağımhane. Balık kılçığı sistemi var. 2x12 ve 2x8 2 adet.
Hı hı.
İkisini de çalışır vaziyete getirdik. Bütün paslanmaz hatlarını değiştirdik. Yani sütün aktığı, geçtiği her yer değişti diyebiliriz. Diğer motorsal kısımlarda da revizyonlar yapıldı. Sağımhaneyi kendi standartlarımıza, üretim standartlarımıza getirdik. Biz tabii yönetmek için önce kayıt yönetimimiz şart. Sürü yönetimimizde de iki tane sürü yönetim programı kullanıyoruz burada. Bir sağımhaneyi kontrol eden bir sürü yönetim programımız var. Bir de hayvanlarımızın gevişlerini, kızgınlıklarını, hareketlerini, üreme ve sağlık parametrelerimizi kontrol ettiğimiz ve yönettiğimiz diğer sürü yönetim programımız var.
Hı hı.
İki sürü yönetim programını da çiftliğimize kazandırarak yapay zeka teknolojisinden de faydalanmak suretiyle kesinlikle hayvanlarımızı yönetirken açık bir kapı bırakmadık.
Evet.
Sürü yönetim programlarımızdan da yararlanarak belli bir standartta ilerletiyoruz sürecimizi.
Hı hı. Komple fizik şartlar iyileştirildi. Aslında artık hayvanların yaşama alanları oluşturuldu. Farklı yapılarda da iş süreçleri devam etti. Hem işte hayvan temini noktasında hem de çiftliğin ileriye dönük olarak kalite standartlarına oluşturulması süreçleri devam etti. Gittiğiniz hayvanları aldınız, geldiniz. Tam teknik kadro olarak gittiniz. İşte Mücahit Beyler, İsmet Hocamlar, diğer çiftlik müdürü arkadaşlar ve teknik kadrolarımızla beraber bireysel seçtiniz hayvanlarımızı. 7 kütüğe kadar soy yaşlı olan hayvanlarımızı seçtiniz ve işletmeye getirdiniz.